Teknik direktör konusunda ben soruları sormaya başlayacağım. Teknik direktör konusunda uzmanımıza sormak istediğiniz e, varsa sorular, onları da alttan yazınız. Düdük sesiyle uzmanımıza oyunu başlatıyorum. Hoş geldiniz e, sayın e, teknik direktör e, konusunda seyircilerimizin sorularını e, cevaplandıracaksınız.
Merhabalar. Hoş bulduk.
Onlardan soru gelene kadar e, ben e, teknik direktör olarak size bir takım sorular sormak istiyorum.
Evet. Buyurun.
Teknik direktör olarak oyuncularınıza öncelikle tavsiye edeceğiniz üç şeyi söyleyin bana.
Ee, öncelikle oyuncularıma her maçtan önce yemek yemeyi, çok düzenli beslenmeyi Oleste Estepanto, two, dos, et cetera. İkinci olarak da özellikle evlerinde karılarıyla olan, eşleriyle olan Leste Gasteranto le extremte ilişkilerine çok önem vermeleri gerekiyor. Çünkü onlar evlerinde mutsuz oldukları zaman bu kesinlikle maça yansıyacaktır. E tres, tres, tek tre compensator e, Emanuele, e, Jabrer. Yani bu diğer aile evinde olan, e, babalarıyla, anneleriyle olan ilişkilerinde ben özellikle e, diğer taraftan psikolog olduğum için de Şabriere, Encante, per le music, musiche e, española de Terat por Parisi.
Çok iyi anladım sizi. Ee, neden direktör değil de başında teknik var diye soruyor seyircilerimiz.
Do, o, Dorçate, Charles Lomacre. Yani teknik futbolda çok önemli bir şeydir. Testan kontra olete, orbelgete, olmaz yani, olmaz. E, teknik olmadan bu futbol oynanmaz.
Teşekkür ediyorum. Ee, bir ilginç soru var. Neden on bir kişi e, bir topun peşinden e, koşarlar diye soruyorlar.
Yani şimdi mantık olarak baktığımız zaman tersi mümkün değil. Ara sejorde, e, kompozitor, comprador, ete, plet, Barcelona, Madrido bu takımlarda on bir kişi değil. Aslında burada daha fazla. Yani Petres, Chabriere, Española, Madrid, Barcelona Bu takımlarda dediğim gibi aslında bir oyuncu dört kişilik oynadığı için kırk dört kişi bir topun peşinden koşmuş oluyor.
Anlıyorum. Değişik bir yaklaşımınız var teknik direktör olarak. E, hedefinizde hangi e, takımı çalıştırmak var?
Hedefim yeni kurulacak işte Marse, Cosmos, e, Fojante Orkestra, Charlotte olan bir takım var. Çok yeni bir takım bu. Mars'ta futbol oynatmayı düşünüyoruz. O yüzden bu takımın başına beni getirmeyi düşünüyorlar. Ben de heyecanlıyım. Mars'ta acaba top nasıl havada kalacak, nasıl kaleye girecek? Bunlar yani bunlar üzerinde hala çalışmalarımız devam ediyor.
Harika. Genç teknik direktörler için ne önerirsiniz?
Ha, genç teknik direktörler için esta ekrete o e, müzika, müzika, gramofone, yani klasik müzik dinlemek cidden teknik direktörlüğün en önemli unsurlarından biridir. E, orkestra, gramofon, ete Baris Manço, Cem Karaca, başka diğer mesela diğer sanatçılar, yani bunlar teknik direktörlüğün en önemli unsurlarındandır. Müzik dinlemeden teknik direktör olunmaz. Futbolculara lider olunmaz.
Ee, ilginç sorular geliyor. Ee, mesela bir turuncu kart olsaydı bunun cezası ne olmalıydı?
Turuncu kart olsaydı Madrido, yani oyuncu aslında tek ayak üstünde durduğunda kenarda o zaman Capital Madrid esta comunitates formades, oyuncunun tek ayağı zayıflamış oluyor. Tek ayak üstünde durduğunda ve bence bu takım için çok önemli bir dezavantaja çevriliyor. Yani turuncu kartın cezası tek ayak üstünde durmak olmalı bence.
Harika. E, kariyerinizde e, kupa var mı? Ne kupaları aldınız?
Kariyerimde fazla kupa yok aslında. Eta Sport, cincuenta, eta Families, onların gururu, sevinci benim için bir kupa niteliğindedir efendim. Testa, Claudes Otomanias, Discoteta, e, de Comunidades de Compradora. Yani eğer onlar mutlu olursa zaten ben çok iyi bir teknik direktörlük yapmışımdır. Ben teknik direktörlükten daha çok oyuncularıma baba gibi olmayı tercih ederim.
E, bir son bir soru daha sormak istiyorum. E, uzun yıllardır teknik direktörlük yapıyorsunuz. E, ne zaman bırakmayı düşünüyorsunuz?
Ne zaman ki oyuncularım beni baba olarak görmekten çıkarsa, beni üvey olarak görürse Ben artık derim ki cidden derim ki artık bitsin. Artık yet yeter derim ve giderim. Oyuncularıma da çok güzel bir gelecek bırakırım. Çok güzel varisler bırakırım.
Harikasın.